Selam. Bugün vlog çekiyoruz. Şimdi Nazlı'yı bekliyorum. Hemen gelecek hatta. Vay vay. <laughs> Sana dediğime şey yapamadım. Yüzüm birazcık sivilcelendi biliyor musun?
Neden?
Bak. Çok fazla <laughs> abur cubur yiyorum çünkü.
Ben hiç normal ev yemeği yemiyorum. Full abur cubur.
Sen zaten biliyorsun, sen dışarıdan besleniyorsun. Dün ben gece on ikide çiğ köfte sipariş verdim, biliyor musun?
Of, ben gece üçte veriyorum biliyor musun?
Canım o kadar çiğ köfte çekti ki. Çiğ köfte sipariş ettim. Ee, babam kapıyı açsın diye babamı uyutmadık. Evet, kanka dostluk kazansın, dostluk.
<laughs> Ne olsun kazansın olsun.
Bir de çekmemiş oluyormuş, çekmiş.
Yeni şunu almak isterdim.
dokuz. Bak çok tatlı.
Ben şunu almak isterdim.
O ne? Araba.
Araba çok güzel. Aa, labubu.
yirmiye kaç istiyor?
Aa, şu şu şu. Kesinlikle bu. Ses bombası.
J B L değil ama yani. Ona zaten elli lira ver istemem. Aa, Labubu'nun şeyi var evet.
Evet işte labubu olabilirim. Kar, kar küresi mi ne bu, göremiyorum.
Kar küresi gibi değil bence o. Ben aslında bunu istemiştim ama bunda da güzel bir oyuncak yok.
Bence biz bunu alamayız.
Ha.
Paramız yok. Şaka.
Bak oradan biz gözüküyoruz. Nazlı'yı ilk defa video çekerken görüyorsunuz.
Evet.
Oysa ki kaç yıldır hayatımdasın?
on altı senedir.
Evet.
Ama bayağı doldum.
<laughs> Doğdum. Anne.
項目を選択してください。車を選択。
Çıkartmak istemiyorum.
Bacım.
右折して。
Normale göre hayat. Manifest hiç sevmem.
Niye söylüyorsun sen? Evet.
Şey. Çekiniz yazan kapıyı zorla iterken.
Teşekkürler.
Alo. Verdim anlamadım.
Yemek yemeye getirdim.
Ha.
Çocuğum çok acıkmış, dışarıda buldum. <laughs>
Çöp değil mi?
Ne güzel makyajın gözüküyor.
Bugün az yaptım makyajımı. Sen misin?
Evet, ben ünlüyüm. <laughs> Öyle denmez.
Kanka şu an çok çirkin. Çek keşke. Normale göre hayat biraz gidiyor. Gidiyor.
Karınlar doydu.
Yapmış.
Kim? <laughs>
Dudak lip balmımı kaybettim galiba.
Benim çantamda gloss var.
Hayır, ben onu istiyorum.
Lip balm da var. Tamam. Hayır, ben onu istiyorum.
Ne yapalım şimdi?
Şimdi istersen mağaza dolaşabiliriz. Gezmek ister misin? Maviye girelim mesela.
Gel gel.
Hadi.
Gel gelelim.
Fişini düşürdün.
Neyimi düşürdüm?
Fişini kanka.
Ha.
Ah be, çok kötü.
Kapatayım da diğerleri de düşmesin.
Tamam. <laughs> Onlar düşerse zaten cıngar çıkartır.
Aa ne güzel olmuş. Şurası mavi yazıyor.
Beğenmedim.
Ya. Çünkü sana göstermek. Bir şey söyleyeyim mi? Bak şeyde de kesinlikle e, böyle ma- şey her kalkına şey kalmam lazım. Merak kalmam lazım. Böyle
Çok böyle kuru, sossuz.
evet.
Böyle sadece böyle katır katır bir şey yiyecekmişim gibi.
Popeyes bu kadar <laughs> bu kadar gömemezdik herhalde.
Bu kadar, <laughs> bu kadar nefret besleyemezdik.
Bu kadar gömemezdik herhalde.
Biz Popeyes yemeği tercih etmiyoruz da birazcık onu şey yaptık.
<laughs> Dedikodusunu yap.
Kötüledik. Onun Popeyes'in dedikodusu gerçekten hani şey var ya, arkadaşımla o kadar her şeyimizi biliyoruz ki garip şeyler konuşuyoruz.
Ne? <laughs>
O gibi oldu.
Ama biz gerçekten her şeyimizi
<laughs> Pis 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 pis.
salak git beş.
Nereye gidiyoruz? Hayırdır ya?
<coughs> Sanki farklı bir yerdeymişsin, onu çekiyormuşsun gibi hissettim.
Evet, sanki Afyon'da değiliz gibi. Bozmadan tak.
Üşüme yavrum. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim, çok iyi bir insan.
Üşümüyor mu? Bak.
Mangoya bak ha.
Ama siz kanka bizden bayağı sonra gittiniz değil mi kanka? Biz Ekim'de mi gitmiştik? Kasım'da gittik herhalde.
Sizden iki hafta sonra biz gittik.
Ama bak biz gittiğimizde bayağı güneş vardı.
Oha.
Tamam, biz sadece bir iki kere falan böyle.
Açlıymış.
Benim bunda laciverti var.
Ha.
Sana istersen.
Tam sen geldiğin zaman kamerayı çevirdim.
Yok hayır, teşekkür ederim. Elimde kaldı.
Bir dokusu.
Hoşuna gitmedi mi yoksa?
Evet.
Bak bu daha güzel.
Mesela bence şu çok tatlı.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Ne ki bu? <laughs> Bak aç, nasıl açılıyor? Böyle mi?
Hı.
Öykü açılmıyor.
Ağzı yoktur belki, işte direkt böyle dökmeli. Aa, çay için çok güzel olur.
Ne ki bu?
Tam işte süzgeci var.
Hmm, peki.
Çay falan demleyebilirsin. Ay, espresso bardakları çok tatlı.
Yeşil olana bittim.
Bak. Bir şey diyeceğim.
Oha çok güzel.
Gereksiz güzel bence.
Bence harika.
Bu mesela birazcık hmm, ama
Benim telefonuma bu olmaz ki. Benim telefonum nerede?
on beş diyor kanka.
Benim telefonum nerede var?
on beşe mi? Bu iPhone on altı.
Cookie. Cookie. Bence cookie.
Ah.
Bence güzel bu arada.
iPhone on üç Pro diyor. Ya ben şunu çok beğendim bu arada.
<laughs> Bence de tatlıymış. En sıcak masa. <laughs> Hadi hadi.
Ben bugün çok eğlendim. Başka? Bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok utandım.
Bazen de böyle daha güzeldir, değil mi?
Hayat bazen delilik ister falan. <laughs>
Ama böyle şey oluyor ya. Yaşlı kadınlar böyle delilik diye böyle arkadaşlarıyla böyle şey yapıyorlar, süslü süslü.
Evet işte onu, onu söylemek istemiştim aslında.
O kadar güzel ki ben öyle bir kadın olmak istiyorum. Selam. Biz e, bayağı bir oturduk orada. iki üç saat sohbet falan ettik. Psikoloji seansıydı gene. Psikolog seansı yaptık. Nazlı kendisi de önden önden gidiyor. Şimdi hızlıca bir Penti'ye uğrayacağız. Ondan sonra eve gideceğiz. Yorulduk. Hava soğuk. Hava soğuk değil mi?
Evet, hava çok soğuk. <laughs>
<laughs> Biz fotoğraf çekmedik. Birlikte fotoğraf çekmeyi unuttuk.
Tabii perde çekiliriz.
Neyse çekeriz kanka. Koş. <laughs>
Çünkü ablam arabaya gitmiş.
Ne? Oha, nerede araba?
Şeyde şu otopark var şuradaki otopark.
Ha tamam. Tamam.
Ve bizim Penti'de pijamayı unutmamız.
Neyse ki Penti burada.
Sütlüye bak.
<gasps> Oğlum çok tatlısın sen ya. Şuna bak. Rahatsız olacaksın biraz ama biz geldik. Selamlar kızlar. Çantam kaldı. Kediye.
Çocuk
Günaydın. Hazırlandım çıktım. Dershaneye gideceğim. Bugünlük bir planımız yok şu an. Ee, sadece derse geç kalmamaya çalışacağım. Dün gece çok yorgundum. Bir de onun üstüne iki saat falan ders çalışabildim. Programım bitmedi. Normalde daha fazla şey yapmam gerekiyordu ama o kadar çalışabildim. Çünkü o kadar çok uykum vardı ki hani uyudum. Sabah çok zor kalktım. Saat on bir gibi uyandım. Hemen hızlıca kahvaltımı yaptım. Hazırlandım. Şu an saat on iki yirmi geçiyor. Saat birde dersim başlıyor. Hızlıca gideceğim. Hava çok soğuk.
Otobüs gelmiyor. Geç kaldık. Testo Taylan geri dönelim lütfen. Şu an eve geri dönüp oturup sıcacık e, yeşil çay içip kitap falan okumak istiyorum ya. Bu havada dışarıda olmam gerekmiyor benim. Mecburuz ama yapacak bir şey yok. Bir de T Y T anlatıyorlar. O yüzden hani bir tık daha önemli. on bir olsa gitmezdim sınavlardan sonra çünkü şu an ve e, sınavlara çalışırken zaten on biri tekrar ettiğim için.
Hala döner mi yiyoruz yarın öğlen?
Hamburger de yiyebiliriz.
Hayır.
Hamburger yiyebiliriz.
Hayır. Hayır.
Hamburger de alabiliriz diyeceğiz.
Döner, döner.
Döner yemeyeceğiz. Sen kendine döner al. Biz de hamburger yiyelim.
Döner.
Şey ya, hamburger
Ay ışık tam da bana yani iyi vuruyor.
mükemmel.
Bu dikdörtgen tarla.
Falan diye.
Çıktık biz.
Nereden geliyor algılayamadım. Birim
Oha! Baksana bak.
kırdı mı?
Oha çok iyi lan.
Oha kanka buz. Bak kırılmıyor burası.
<laughs>
Bayağı
Iy, boklusu.
İyi.
Sana süreyim.
Evet.
Aa bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ipten atkı ördüm.
Biz de birbirimize ördük.
Yeni. Ve ay çok tatlı. Bakayım senin de mi böyle?
Onun da pembesi vardı.
Yanımda değil, git bugün.
Ya niye getirmedin?
Ha.
Bugün yanıma almadı.
Onu giymiyor bak gör.
Ya.
Gör giymiyor.
Hayır, her zaman takıyordum, bugünlük
Takmıyor yani.
İhanet.
değiştirdim.
Anladım. Otobüsten indim. Tırnaklarımı bazen kesesim geliyor. Ama sıkıldığım için tamamen yani. İki gün sonra pişman olacağım. Elim sanki çocuk eliymiş gibi hissediyorum diğer türlü de. O yüzden kesmeyeceğim. Ama bazen gerçekten çok sıkılıyorum. Bugün ojelerimi değiştireceğiz.